İyi günler arkadaşlar. Okumaya devam ediyoruz. Kitabımızın adı İlk Turnalar'dı. Cengiz Aytmatov. 12. okuma yapıyoruz. Nasıl olduysa atlarını tepeden aşıp gelen sınıf arkadaşlarına doğru dört nala sürdüler. Düzlüğü hızla geçerek yamaca tırmandılar. Tepenin eteklerinde bir süre at koşturduktan sonra ahıra dönebilirlerdi. Daha doğrusu Sultan Murat böyle düşünüyordu. Fakat Anatay bir anda ileri fırladı. Yiğit atı Oktor'u hızla ileri sürdü. Sultan Murat, "Dur, nereye gidiyorsun?" dediyse de Anatay hiç tınmadı. Tınmadı demek yani aldırış etmedi. Tuhaf bir düşünceye saplanmıştı Sultan Murat. "Anlaşıldı. Mirza Gül'e kendisini göstermek istiyor," dedi. Bu kuşkuyla aklı başından giderek deli gibi sürdü atını. Cabdar boynuna doğru yatan, bağırıp çağıran binicisini uçuruyor, Oktor'a gittikçe daha çok yaklaşıyordu. Bunun üzerine Anatay da atını kamçıladı. Kim kimi geçecek? Mirza Gül'ün yanına hangisi daha önce vararak yiğitliğini, üstünlüğünü gösterecekti? Atlar fırtına gibi uçuyorlardı. Ne de olsa güçlü attı Cabdar. Babasının dediği gibi gerçekten yarış atının niteliklerini taşıyordu. Sultan Murat Anatay'a yetiştiği için çılgın gibi sevinçliydi. Yarışçıları seyretmek için duran sınıf arkadaşlarına takıldı gözleri. Onların arasında Mirza Gül'ü arayıp buldu. Şimdi yalnız ona bakıyor, yalnız onu görüyor. Bu çılgınca yarışa onun için katılmış, arkadaşını onun için yenmeye çalışmıştı. Yamacı geçerlerken Mirza Gül'e daha yakın olmak amacıyla Cabdar'ı tepeye doğru sürdü. İyi etmiş de biraz yukarıdan sürmüştü. Yoksa başlarına kötü bir kaza gelebilirdi. Çünkü tam Anatay'ın hizasına gelip de yan yana gitmeye başladıklarında Cabdar yeni bir atılımla ileri geçti. Ve o anda arkadaşının şöyle bir hopladığını gördü. Çocuklar birden çığlık attılar. Sultan Murat dizginleri çekti, geriye dönüp baktı. Anatay yoktu arkasında. Atın hızını güçlükle azalttı. Eğri bir çizgi halinde dönüş yaptığında Anatay'ın atını yerde yatar gördü. Zavallı Oktor yamaçtan Yamaçtan ayağı kayarak inmiş, kayarken karların üstünde geniş bir iz bırakmıştı. Yana fırlayan Anatay ise yerde yatıyordu. Çocuklar karların içinde doğrulup yavaş yavaş ayağa kalkan Anatay'a doğru koşuyorlardı. Sultan Murat çok korktu. Hele yanına varıp Anatay'ın ellerinde kan görünce aklı başından gitti. Yüzü sapsarı kesildi. Bir an göz göze geldiler Mirzagül'le. İyice afallamış görünen kızın yüzü solgundu. Fakat o haliyle bile çok güzeldi. Anatay kendine gelir gelmez atının yanına koştu. Oktor kayıp indiği bir kar yığınının içinde debelenip duruyordu. Ayakları dizginlerine dolaşmıştı. Bu arada öbür biniciler yetiştiler. Oktor'un ayağa kalkmasına yardım ettiler. Ancak o zaman Sultan Murat çocukların seslerini işitebildi. Kazanın fazla bir zarar vermeden atlatıldığını söylüyorlardı. İşte yiğitlerimizin Mirzagül kızın önünde yaptıkları bu binicilik gösterisi böyle tatsız bir olayla sonuçlandı. Utançlarından kızcağızın yüzüne bile bakamıyorlardı. Bir an önce hayvanları ahıra götürmek için oradan süklüm püklüm ayrıldılar. Köye iyice yaklaşmışlardı ki Ergeş Anatay'ın atının toparladığını fark etti. "Dur, görmüyorsun, görmüyor musun? Atın toparlıyor." "Nasıl? Toparlıyor mu?" "Evet, öyle. Ne sandın ya?" Sultan Murat, "Biz duralım da sen öne doğru yürü bakalım," dedi Anatay'a. Gerçekten de Oktor sağ ön bacağının üstüne basamıyor, gözle görülecek denli aksıyordu. Hemen hayvanın bacağını elleriyle yokladılar. Bileği şişmeye başlamıştı bile. Kötüydü durum. Ne yapacaklardı şimdi? Onca uğraş, didin, sonra da bütün işi berbat et. Onlarınki de akıl mıydı yani? Karlı yamaçtan yarışa kalkışmak da nereden çıkmıştı? Atın ayağının kayıp bayır aşağı yuvarlanacağını düşünememişler miydi? Korktukları gelmişti başlarına. Ya bir de kendilerini öldürselerdi? Öfkeden yüzü pancar gibi kızaran Anatay, "Suç senin, önce yarışı sen başlattın," dedi Sultan Murat'a. "Ben mi? Sana dur gitme diye bağıran ben değil miydim? Ama gene de arkamdan yetişmeye çalıştın. Sen de ne diye deli gibi sürdün atını?"
Bağırıp çağırmalar neredeyse kavgaya dönüşecekti. Neyse ki akıllarını başlarına topladılar. Böylece at gezdirme işinden aksayan bir atla döndüler tavlaya. Suratlarından düşen bin parçaydı. Ağızlarını bıçak açmıyordu. Tavlaya gelince atları yerlerine götürdüler. Oktoru da yemliğin bir ucuna bağladılar. Ne yapacaklardı şimdi? Niye oldu bu diye sormazlar mıydı adama? Kimseden çıt çıkmıyordu. Her biri bir köşeye sinmişti. Çocuklar Anatay'a "Git, seyislere durumu anlat. Oktorun toparladığını söyle. Belki bir çaresini bulurlar" dedilerse de dinletemediler. Bana ne? Suç benim mi? Başımızda komutan var. Gitsin kendisi söylesin. Gene tartışmalar başladı. Gene kavga çıkmasına ramak kaldı. Ramak kaldı demek çok az kaldı. Sultan Murad'ın en çok tepesini attıran Anatay'ın kendini hiç suçlu saymamasıydı. Korkaksın, kahramanlık bu mu? Bir şey olacak diye ödün patlıyor. Ama ben korkmam. Madem böyle bir iş geldi başımıza gider söylerim. Kimseden çekinmem dedi Anatay'a. Git de söyle, ne diye komutan yapmışlar seni? Sultan Murat ister istemez seyislerden birine durumu anlattı. Adamcağız telaşlandı birden. Ortalığı velveleye vererek sakatlanan ata bakmaya koştu. Şaka değildi. Tam toprak sürmeye hazırken hayvanlardan biri elden çıkmıştı. Derken işçi amiri Çekiş geldi üzerlerine. Biri duramamış haberi iletmişti. Çekiş atıyla sessizce yaklaştığında seyis oktorun ayağına basıyor, bir burkulma mı yoksa kemik çatlaması mı olduğunu anlamaya çalışıyordu. Bir at yürüyüşü duyunca dönüp baktılar. Çekiş'in korkunç bir görünüşü vardı. Saçı başı birbirine karışmıştı. "Ne yapıyorsun orada?" diye sordu. "Hayvanın ayağına bakıyoruz da." Çekiş'in yüzü öfkeden mosmordu. "Bakın, iyi bakın" diye patladı. "Hepinizi savaş mahkemesine vereceğim. Kurşuna dizdireceğim sizi." Böyle haykırarak atından indi, elinde kamçıyla çocukların üzerine yürüdü. Kaçışan kaçışana. Çekiş peşlerine düştü fakat hiçbirini yakalayamadı. Zavallı adamı öfkeden neredeyse boğulacak gibiydi. Zavallı adam öfkeden neredeyse boğulacak gibiydi. Yüzü mosmor kesilmişti. Kamçısını habire sallıyor, bas bas bağırıyordu.
Saban atlarını güvendiğimiz insanlara bakın. Vatan hainleri, faşistler, hepinizi teker teker kurşuna dizmeli. Bunca emeği, bunca yemi boşuna mı harcadık? Şimdi neyle çift süreceğiz? Böyle sövüp sayarak avluda dört dönerken Sultan Murat'la burun buruna geldiler. Öteki çocuklar kaçtıkları halde o hiç yerinden kıpırdamamıştı. Yüzü sapsarıydı. Bakışları Çekiş'in gözlerinden ayırmıyordu. Korkusu sorumluluğunu unutturmamıştı. Ya sensin demek. Bir de utanmadan gözünü dikmiş bakıyorsun. Böyle diyerek havaindirme birlik komutanının omuzuna kamçıyı yapıştırdı. Tam ikinci kez kaldırıp vuracaktı ki aklı başına geldi. Çocuğu korkutup kaçırmak için yerinden tepinmeye, boğuk sesiyle bağırmaya başladı. Git başımdan köpeğoğlu köpek. Gözüm görmesin seni. Kaç yoksa gebertirim. Bir an sendeleyen Sultan Murat hiç istifini bozmadı. Bir an sendeleyen Sultan Murat hiç istifini bozmadı. İçgüdüsel olarak başını kollarının arasına aldığı halde korkulu gözleri Çekiş'in yüzüne çakılıp kalmıştı. Her an kamçının omuzlarına inmesini bekliyor. Gene de bütün gücünü toplayıp kaçmamaya çalışıyordu. Burada yesin arkadaşlar. Arkadaşlar, sorumluluğu aldığımız zaman olumlu veya olumsuz onu taşımalıyız. Burada Sultan Murat sorumlu olduğu için kaçmıyor. Çok güzel. Bazen sorumlu aldığımız işler başarısız olabilir. Başarısızlığa da sahiplenmek gerekir arkadaşlar. Onun nedenlerini araştırıp mesela bir derste başarısız olduk. Bu başarısı başkasına yüklenmemek lazım arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler.